Merhaba, TGTV Akademi'nin düzenlemiş olduğu STK çalışanları için gerekli alanlardaki eğitim programlarından bir tanesini İnsan Kaynakları programını sunuyorum. Özlem Özdemir, Kadem İnsan Kaynakları Direktörüyüm. STK çalışanlarının hem dünyada hem de ülkemizde yaptıkları çok kıymetli işleri anlatabilmek için insan kaynaklarının önemi de her geçen gün artıyor. Kalifiye STK çalışanlarını elde etmek, tutmak, geliştirmek, eğitimlerini vermek ve performanslarını arttırmak adına insan kaynaklarının önemi de her geçen gün artıyor. Çalışanlarımızın yetkinliklerini geliştirmek, değerlerini arttırmak, iyiliklerini işlerine de yansıtmalarını sağlamak adına insan kaynakları çalışmalarına yön vermeye gayret ediyoruz. Çok kıymetli alan olan sivil toplum kuruluşları, üçüncü güç olarak iş hayatının, iş dünyasının içinde yer alan STK'lar ve çalışanları çok daha güzel çalışmaları, çok daha güzel hakları elde ediyorlar ve hak ediyorlar. Bunların gelişmesi için de insan kaynakları çalışmaları son derece önemli. TGTV Akademi'nin de bize sunmuş olduğu bu fırsat ve bu paylaşıma destek verdiği için de çok teşekkür ediyoruz. Tüm STK çalışanlarımızı insan kaynaklarını geliştirmeye, hak ettikleri değer ve önemde çalıştırmaya davet ediyoruz.